Bir Kur'an'ı temel alan ve Resulü temel alan gerçek bir din var ortada. Bir de sonra örflerle, geleneklerle çoğu zaman da bozulmuş, kirletilmiş, hatta insanoğlunun bir takım şeyler için kullandığı bir başka dini yapı oluşmuş.
Çok güzel ifade ettiniz. Şimdi sizin bu ifadeniz Allah e, makamını cennet etsin. İslam'ın büyük düşünce e, ufuklarından biri İbn Teymiyye'nin, ki İbn Teymiyye on üçüncü yüzyılın insanı, onun bir ayrımı geldi şimdi gözümün önüne. Sizin dediğinizi başka kelimelerle ifade etmiş. Diyor ki o gün bakın yedi yedi buçuk asır önce. Diyor ki dini yozlaştırdılar ve İslam adı altında ikinci bir din çıktı ortaya. O diyor uydurulmuş dindir. Bir de Kur'an'ın getirdiği ve Hazreti Peygamber'in gösterdiği indirilmiş din var. Eddinül münzel, öbürü de diyor eddinül müevvel vel mübeddel. Tevil edilmiş, dönüştürülmüş, yozlaştırılmış din. Şimdi diyor, indirilen dinin müminidir diyor. Kur'an'ın ve Allah'ın istediği budur. Bunu bulmak için Kur'an'a gitmek lazım. Bakar mısınız? Yedi buçuk asır önce.
Yani kim kim vesile olduysa sağ olsunlar. Mesela şimdi bazı türbelerde artık gittiğinizde yüz sürülmez, adak adanmaz, bilmem ne yapılmaz gibi dinle hiç alakası olmayan şeyleri ayıklamaya dönük bir takım yazılar var.
Çok çok mutluluk duyuyorum. Onların hepsinde benim tuzum, biberim bir kaşık, iki kaşık.
Ay, kim vesile olduysa sağ olsun dedim, sağ olun. Yani orada çünkü hakikaten türbe, türbe denilen yerde hiç yapılmayacak şeyler yapılır bu ülkede.
İslam'ın yıktıklarını, şimdi türbedeki adamın ne suçu var? Bunu dediğiniz zaman diyorlar ki filan zata, şimdi mesela türbeperestlik yapmayın diyorsunuz. Hemen adam şeytani bir insiyakla hemen savunma yapıyor. Şöyle diyor. Yani ben şimdi Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin mezarına gitmeyeyim mi?
Olur mu öyle şey canım?
Bakar mısınız şimdi? Bakar mısınız? Bu tam şeytani bir örtülü şirk oyunudur. Ben Şah Nakşibendi Hazretlerinin türbesine gitmeyeyim mi? Ya sana öyle bir şey diyen mi var? Türbeyi Müslümanın ziyaret ettiği gibi edeceksin. Bunun ölçüsünü de bizzat peygamber koymuş. Ben koyacak değilim.
Ölümü hatırlamak için gideceksin. Ha Şah Nakşibend, ha Mevlana, ha Ahmetoğlu Mehmet, ha baban. Hiç fark etmez.
Şöyle özetleyebilir miyim? Yani siz ben içtihat falan yapmıyorum arkadaş. Ben kitabı alıyorum, hadisi alıyorum ve orada olanın doğrusunu açıyorum diyorsunuz aslında.
Beyefendi, sevgili kardeşim, içtihada filan bu reform kelimesini kullan, ona ben külliyen karşıyım. İslam'ın içinde onun kullanılmasına karşıyım. Ben ona karşı olduğumu söylediğim halde benim yaptığım açıklamaları oraya hamletmek isteyenler var. Allah onları rezil kepaze etti. Tepeden aşağı bugün, en tepeden en aşağı günde yirmi defa İslam'ın reforma ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Aynı adamlar. Şimdi reform kelimesini o, o kötü kelimeyi atalım bir kenara. İçtihat filan da ben yapmış falan değilim. Bakın içtihada filan da lüzum yok.
Yapmadığınızı anlıyorum.
İçtihadı yapmış olan bizim seleflerimizin, İslam bilginlerinin, din bilginlerinin miraslarında üstü örtülen gerçekleri ortaya çıkaralım, o bize bizim problemimizi çözer. Ben bunu Hayrettin Karaman'a, ki hocamdır benim, dedim. E, ya çok güzel ifade et, çok dedi, ben buna sevindim. Benim inancım şudur. İslam mirasının bugüne kadarki mirasının içinde üstü örtülen gerçeklerin üstünü açın, o mirasın kriterlerini işletin, bütün problemleri çözer.
Yaşar Bey,